Herkese merhaba, ben İmge. Umarım görüşmeyeli sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Bugün yine minimalizmden devam ediyoruz. Geçtiğimiz hafta minimalist yaşantıda 5 yılı devirdiğimi ve bunun benim hayatımda ne gibi kazanımlar elde ettiğinden bahsetmiştim. Ve sonrasında videonun içerisinde de buraya gelirken hazırladığım valizimden bahsetmiştim. Bunun aslında önceki senelere göre kıyasladığımızda ne kadar minimalist bir seyahat çantası olduğundan bahsetmiştim. Ve bir sonraki videoda da aslında bunun içerisine gireceğimizi, bundan konuşacağımızı bahsetmiştim. İşte o gün bugün minimalist seyahat çantasından bahsedeceğiz. Aslında size birazcık ilham olmasına niyet ettiğim bir video olacak. Bu keskin kuralları olan, illa bu ürünler, illa bu kadar parça olmalı, İşte sadece bu kadar bu renkleri kullanmalısınız gibi bir şey yok. Zaten her zaman söylüyorum, minimalizm böyle bir şey değil. Bu tamamen sizin kendi yaşam kalitenize, kendi yaşam standartlarınıza göre adapte edebileceğiniz ve kolaylıkla da aslında uygulayabileceğiniz bir yaşam şekli. Burada ürünleri tek tek göstermeyeceğim. Yani bir valizi açıp oradan ürünleri parça parça göstermeyeceğim. Fotoğrafla ilerleyeceğiz. Bence sizin de görmeniz açısından daha iyi olur diye düşündüm ve geldiğim zamandan bu zamana da böyle zaten Instagram hesabıma da bolca fotoğraf paylaştığım için aslında neleri nasıl giydiğimi de burada sizinle böyle görüntülerini paylaşıyor olacağım ki belki ufacık da olsa size ilham olabilir, fikir verebilir. O zaman eğer hazırsanız benim minimalist seyahat çantamda ne var? Gelin birlikte bakalım. Buraya gelirken hazırladığım seyahat çantamı aslında klasik 20 kiloluk bir bagaj hakkınız oluyor. Fakat ben bu 20 kilonun neredeyse yarısını doldurabildim. Bu yarısının da büyük bir kısmı da zaten küçük bir yeğenim olduğu için işte ona satın aldığım hediyeler, kıyafetler vesaireler vardı. Onunla doldurdum. Ve burada da bu arada kaldığım süreyi de uzun soluklu düşünün. Yani ben bir haftalık bir seyahate gidecek olsam bu ürünleri almazdım. Bunun yarısı kadar ürün alırdım. Hatta onun da yarısı ürün bile alabilirdim. Bu seyahat çantası bir aydan daha fazla bir konaklama için düşünebilirsiniz. Hatta bir değil birden fazla şehirde kullanılacak kıyafetler olarak düşünebilirsiniz. Ben buraya gelirken iki tane pantolon aldım. Bir tanesi mavi kot pantolon, bir tanesi beyaz kot pantolon. Ben açık renk giymeyi çok seviyorum. Malumunuz zaten bahar mevsimindeyiz, önümüz yaz. O yüzden iki tane, bir tane koyu, nispeten daha koyu bir jean pantolonla geldim.
Bir tane de beyaz pantolon tercih ettim. Buradaki püf nokta aslında ürünlerinizi seçerken maksimum seviyede farklı parçalarla farklı görünümler elde edebilmenize yardımcı olacak parçalar seçebilmek. Burada seçtiğim renkler ikisi de farklı renklerde üstlerle tercih edilebiliyor. Yazında, kışında gömlekler giymeyi çok seviyorum gördüğünüz gibi. Dolayısıyla benim seyahat çantamın vazgeçilmez parçalarından bir tanesi de tamamlayıcı, kombinlerimi tamamlayıcı parçalarımdan bir tanesi de gömleklerim oldu. Burada da yine gelirken bir tane bu gömleğim, bir tane keten gömlek, bir tane daha böyle ince bir beyaz mavi bir işlemeli bir gömleğim vardı ve bir tane de kısa kollu bir gömleğim var. O da yine böyle keten gibi. Onu aldım. Yine renklere baktığınız zaman aslında her şeyle giyebileceğiniz parçalar. Mevsim itibariyle ben keten parçaları çok seviyorum. Keteni hafif sıcak havalarda da giyebilirsiniz. Hani tam böyle baharda, işte serin yaz akşamlarında giyebileceğiniz parçalardan bir tanesi. Yine her şeyle, jeanle ya da başka bir pantolonla, etekle kombinleyebileceğiniz parçalardan bir tanesi. Bunları yine bu gömleğimi yaklaşık 2 sezon önce sanıyorum Zara'dan almıştım. Zaten benim üzerimde fark ettiyseniz öyle devamlı farklı parçalar görmezsiniz. Ben bir parçayı uzun soluklu giyerim. Çünkü aldığım ürünlerin de zaten minimalizmin de her zaman söylediğimiz gibi iyi parçalar, sürdürülebilir parçalar satın almak önemli. Her sezon bir ürün almaktan ziyade başka sezonda da giyebileceğiniz, yani modası geçmeyen, kalitesi nispeten daha iyi olan parçalar seçebilmek. Dolayısıyla ben de bu alışverişlerimi bu doğrultuda yaptığım için aslında benim dediğim gibi YouTube'da da görüyorsunuzdur, sosyal medya hesaplarımda da görüyorsunuzdur. Çok fazla değişik böyle parçalar bende görmezsiniz. Bu gömleğim de dediğim gibi 2 sene, belki 2 sezon öncesi Zara'nın gömleğiydi ve bunu giymekten acayip keyif alıyorum. Bu arada neyle giyerseniz giyin de çok güzel, tamamlayıcı oluyor. Tam da benim stilime uygun olduğunu düşünüyorum. Ben gömleklerimi genellikle croplarla ya da işte böyle basic askılı tişörtlerle tamamlamayı seviyorum. Dolayısıyla valizimde en çok yer kaplayan şey croplar ve bu basic tişörtler oldu. Bunların hemen hemen pastel tonlarında, kahve tonlarında, daha doğrusu açık tonlardaki parçalarını satın almaya özen gösteriyorum. Çünkü ben daha böyle açık renkler, daha bejler, işte kahveler, beyazlar, işte bir yeşilin bir tonunu giyeceksem işte gördüğünüz gibi daha böyle açık bir ton yeşil giymeyi tercih ediyorum. Önceki böyle ergenlik dönemime dönüp baktığınız zaman full siyah giymeyi seçen birisi olarak yaş aldıkça kendi stilimi, kendi tarzımı, kendi zevkimi bulmaya başladıkça o renk tonları da bende açılmaya başladı. Çünkü bunun da aslında özel bir sebebi vardı aslında. Bu teenage dönemlerimde çok sıkı bir rockçı olmamın yanı sıra, evet o dönemler işte böyle çok rock müzik dinliyoruz, metal müzikler dinliyoruz. Siyah giymek bizim için bir yaşam stili, evet. Ama bunun yanında da ben her zaman zaten hiç böyle zayıf bir çocuk olmadım. Şu anda da zaten hani böyle çok hayatımın hiçbir döneminde çok fit bir görüntüye sahip olmadım. Her zaman böyle bir balık etli, her zaman bir toplu bir genç kız oldum ve şu anda da böyleyim. Dolayısıyla o dönemde daha kiloluydum ve siyah giydiğim zaman kendimi daha güvende hissediyordum. Çünkü fazlalıklarımı kapatabildiğimi düşünüyordum. Açık renk giydiğim zaman insanların bana bakıp beni yargılayacağını düşünüyordum. Sonra tabii yaş aldıkça bunlar değişmeye başlıyor. İşte siz zaten bedeninize uygun parçaları bulmaya başlıyorsunuz. Hangi parçaların sizi daha aslında proporsiyonunuza uygun olduğunu görmeye başlıyorsunuz. Fazlalık gibi gördüğünüz, atıyorum işte göbeğiniz fazlaysa, baseneniz fazlaysa neyi nasıl kapatabileceğinizi öğrenmeye başlıyorsunuz. Ben de yaş aldıkça, bunları öğrendikçe sevdiğim renklerle, sevdiğim tarzla kendimi bulmaya, stilimi bulmaya başladım. Ve bu daha çok da dediğim gibi işte mesela ben çok baskılı şeyler giymekten hoşlanmam, çok renkli şeyler giymekten hoşlanmam, büyük büyük yazılar yazan tişörtler giymekten hoşlanmam. Ben her zaman daha basic, zamansız ürünler severim. Çok patlak renkler sevmem. O yüzden mesela yine dediğim gibi daha soft renkler vardır. Daha kahveler, bejler, beyazlar, açık tonlar. Siyah her zaman tabii ki kurtarıcı parça. Siyah dolapta her zaman olmazsa olmaz. Ama dediğim gibi full siyah, full siyah giymekten öte daha onu böyle tamamlayıcı, canlandırıcı renkler giymeyi tercih ediyorum. Ve buraya gelirken de sanıyorum 5 ya da 6 tane, çok sayısına bakmadım. Şimdi videodan sonra bakarım. 5 ya da 6 tane crop'la geldim. Kahverengi, siyah, Gri, beyaz, bej ve hafif bir su yeşili gibi, evet 6 tane bir crop ve askılı tişört, basic tişört valizime koydum. İşte bunlar aslında sizin kombininizi tamamlayıcı parçalar ve hepsinden öte çok da hafif oldukları için ağırlıkta da size yük olmayacak şeyler. Dediğim gibi ben burada bir aydan fazla bir süre kalacağım için daha fazla, yani çok fazla aslında üst seçtim. Bunu bir haftalık tatil olduğunu düşünürsek bunun yarısı kadar belki tercih ederdim. Ona göre düşünün ve kendinizi planlamaya ve uyarlamaya çalışın. Dediğim gibi burada böyle keskin rakamlar yok. Sadece bu kadar parçayla yaşamalısınız, bu kadar işte ürünle seyahat etmelisiniz gibi bir kural yok. Tabii ki ne kadar minimumda tutarsanız o kadar güzel ve keyifli ve sürdürülebilir ve sizi yormaz. Ama bu tamamen sizin kendinizi iyi hissetmenizle alakalı. Çünkü sadece 3 parçayla gidip eğer o 3 parça size yetmeyecekse ve mutlu olmayacaksanız zaten bunu yaşam stili halinize getirmenin anlamı yok. Burada amacımız zorluklarla ya da işte kurallarla hareket etmek değil, kendi hayatımızdan sürdürülebilir bir şekilde keyif alabilmek, hem de tarzımızdan ödün vermeden aslında devam ettirebilmek. Nitekim dediğim gibi benim 2 pantolon, 6 tane tişört diyelim ve 3 tane de ya da işte ve gömleklerle aslında stilim, yani aslında valizimin parçaları bu kadar. Buna ek olarak bir tane beyaz spor ayakkabı getirdim. Bir tane de Vans ayakkabı ekledim. Ne olur ne olmaz diye bir tane de blazer ceket ekledim. Çünkü o blazer ceket gerçek anlamda stilinizin aslında kurtarıcı parçası oluyor. Ben blazer ceketlere giymeye de bayılıyorum. Yine dolabımın vazgeçilmez parçalarından bir tanesi. Bu ceketimi de çok oldu alalı. Yani belki 2019 olabilir. Çok net hatırlamıyorum. 2010 yok, 2019 olabilir, 2020 olabilir. Yani 3 senesi, yine minimum 3 senesi olan bir ceket. Bazen plansız buluşmalar olabiliyor. İşte ne bileyim plansız bir etkinlik, bir şey çıkabiliyor ve daha böyle şık şıkıdım olmanız <laughs> gerekebiliyor. Öyle anlarda da kurtarıcı olabilmesi için bir tane de valizime blazer ceket attım. Ve gördüğünüz gibi aslında valizimdeki ürünler bundan ibaret. Burada aksesuarları saymıyorum. Makyaj malzemesine gelecek olursak Benim hiçbir zaman böyle çok öncesinde de, yani bu minimalist yaşantıdan önce de hiçbir zaman çanta çanta makyaj malzemelerim olmadı. Ben zaten çok fazla makyaj yapan birisi değilim. Makyaj yapmaktan çok hoşlanan birisi değilim. Cildime çok yormayı seven birisi değilim. Ama böyle ara sıra tabii ki işte allıklar sürüyoruz. Ama ruj benim için çok önemlidir. Herhalde 18 yaşından beri falan da böyle kullandım. Tek bir ruj vardır. Ama ben ne zaman sürsem onu bana çok fazla soruyorsunuz. MAC'in Ruby Woo'sunu kullanıyorum. 100 yıldır <laughs> neredeyse. Hiç değişmez. Favorimdir. Bir tane de böyle bu tonlarda bir ruj kullanıyorum. Daha böyle günlük hani işte çok ruj ruj görünmek istemediğim zamanlarda da böyle bir ruj kullanıyorum. Bir tane de allığım var. Onun dışında fondöten kullanmıyorum. Pudra kullanmıyorum. Maskarayı çok nadir kullanıyorum. Çünkü hala onu çok böyle uygulama konusunda başarılı değilim ve hep böyle bir akıyor gibi hissediyorum. İyi hissetmiyorum. Göz kalemi, eyeliner çok tercih etmiyorum. Çünkü zaten gözlerim çok küçük ve dediğim gibi makyaj yapma konusunda çok iyi değilim bu arada. Ama dediğim gibi bu bende böyle. Sizin seyahat çantanıza siz makyaj yapmaktan keyif alıyorsanız tabii ki bunu ekleyeceksiniz. Yani minimalist olmak demek işte bunları kullanmayacağız vesaire böyle şeyler değil. Minimum ürünlerle kendinizi en iyi hissettiğiniz şekilde ürünler ve parçalar valizinizde, çantanızda, yaşantınızda olması gerekiyor. Ben de bu benim çok zaten günlük yaşantımda da olmadığı için valizimde de çok fazla yer kaplamayan ürünler arasında yer alıyor. Buraya bir eve, ailemin evine geldiğim için arada bir ablamın gömleklerinden, işte kot ceketlerinden faydalanıyorum burada, yalan yok. Ayakkabılarından da faydalandığım oluyor. Genel olarak bakacak olursak bir aydan fazla bir seyahat için aldığım parçalar bu yönde. Siz de kendi seyahat çantanızı, minimalist seyahat çantanızı hazırlarken, yani kapsül bir seyahat çantası hazırlamak istediğiniz zaman favori renklerinizi seçmeye özen gösterin. Yani bunu giyer miyim acabadan ziyade ben en çok hangi renkleri giyiyorum diyerek yola çıkın. Çünkü şöyle bir şey oluyor. Çok fazla jeaniniz olsa da, çok fazla atıyorum işte daha böyle pantolonunuz, tişörtünüz olsa da her zaman çok sevdiğiniz favori tişörtünüz, jeaniniz vardır ve nereye giderseniz gidin ilk gözünüz ona bakar. Hep o mantıkta ilerlemeye çalışın. Yani ben gittiğim zaman bir yere hangisini daha çok giymeyi tercih ederim? Yani hangi ruh halinde olursam olayım o kıyafetin içerisinde kendimi daha iyi hissederim. Burada Bu önemli. Buna bakarak planlayabilirsiniz. Bir renk skalası belirleyebilirsiniz. Gideceğiniz seyahatin yeri de tabii ki bu durumda önemli. Hava şartları da önemli. Bu seçeceğiniz parçaları belirlerken işte daha yazlık bir tatile gidecekseniz daha elbiselerin, eteklerin belki daha fazla olduğu bir çanta olacaktır. Daha şehir tatili yapacaksanız işte konforlu bir spor ayakkabınızın olması çok önemli. Bir de küçük bir mont getirdim. Hava hani işte yağmur yağabilir, soğuk olabilir vesaire diye. Bu tamamen gittiğiniz mevsime, gittiğiniz ülkeye, şehre göre değişen durumlar, değişen parçalar. Ama dediğim gibi ana parçaları seçerken bir kendinize önemli olan renk skalası belirlemek ve kendi konforunuza uygun star parçalar dediğimiz o parçaları seçerek ve birbiriyle tamamlayıcı şeyler seçebilmek. Ben burada bir tane beyaz pantolonu baktığınız zaman bu 6 tane koyduğum aslında tişörtle tamamlayabilirim. Ve işte tekrar üstüne bir gömlek giyerek başka bir tarz elde edebilirim. İşte blazer'la bambaşka bir tarz elde edebilirim. Jean'i seçtiğim zaman işte jean'le gömlekleri tamamlayabilirim vesaire gibi. Burada böyle kendi stilinize uygun, kendi yaşam tarzınıza uygun küçük oynamalar yaparak aslında az parçayla çok fazla kombin ortaya çıkartabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Umarım ufacık da olsa size ilham olabilmiştir. Umarım minimalist yaşam konusunda size rehber olabilmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize lütfen çok iyi bakın. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve beni takip etmeyi de unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.